Keyifli dostlar, herkese iyi geceler. Gecenin saat üçündeyiz. Ee, balık avı için bir merakımız var. Yine bakalım güzel bir eğlenceli size video çekmek istiyoruz. Bu akşam çok sürpriz bir misafirim var. Sizi onunla tanıştıracağım. Geldiği zaman tekrar açarım. Şu yan tekneden alacağım şimdi. Larafe var. Fazla fazla var.
Su biraz çekilmiş herhalde.
Su, evet. Ciddi çekilmiş oluyor şu anda.
Balığa çıkıyoruz ya, artık her şey oluyor.
Hah.
Bu alttaki akü niye?
Ben elektrik lamba işte.
Şu alttaki akü niye?
Lamba.
Ha. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Ne yapıyorsun abi?
İyiyim, sağ ol. Senden ne haber?
Valla bu ara
Hoş geldin.
hoş bulduk. Uzun bir zaman ha açık mı?
Kameramız açık.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar misafirim Atilla. Balık firarda.
Herkese selamlar. İnşallah mükemmel bir gün olur. Benim artık Antalya'da teknem yok.
<laughs> Tekne çok canım.
Patron dedi ki Antalya'ya tekne koymuyoruz dedi. Ben de baştan başlayacağım. Ziyaret ede de bu sene anca biter inşallah.
<laughs> Kısmetin bol olsun.
Bakalım.
Boş ver. Geri kalan bir şekilde çözülür.
Aynen. Ama abi kırk beş gün oldu burada şeye çıkmayalı balığa.
He.
Ben burada balığa çıkmayı inanılmaz özledim.
Yani çok da özleme çünkü
Kötü diyorlar.
şöyle e, ya kötülük şu anlamda kötü. Bulmakta çok zorlanıyoruz. Ama bulduğumuz zaman da balığın içinden geçiyoruz.
Evet, aynen öyle.
Mesela en son videomuzu arkadaşlar seyretmiştir. Mercanlı olan, kuzulu olan, kırmızılı.
Kırmızılı, aynen.
Ya sabaha karşı çok güzel avdı. <laughs> Harikaydı, muhteşemdi.
Zaten benim de tahminim e, yerse sabaha karşı yer.
Evet, öyle planlıyorum.
Sonra gezici bunlar.
<laughs> Bakacağız bakalım.
Hadi inşallah güzel bir gün olur.
İnşallah. Arkadaşlar merada görüşürüz. <laughs> Sistem bizim klasik sistem. Yemli ve kırma ışık. Hemen böyle. iki metre, bir buçuk iki metre aşağı indiriyorum. Kamış boyu ya. Öyle söyleyeyim. Evet. Hemen bak su üstü. Hemen su üstü bak, görüyor musun? Dur sakin. Çok güzel kolyozlar yakaladık arkadaşlar.
Abi bu kolyozlar bize dört kırmızı verir, ben sana söyleyeyim.
Evet evet, ciddi baksana, güzel kolyozlarımız var. Yemlik işi tamam.
Bulunduğumuz metrajlar soracaksınız muhtemelen YouTube'dan. Çok değil. otuz metre, otuz beş metre aralığındayız. Su üstünden kolyoz alıyoruz. Değil mi Ati?
Aynen abi, valla senin <laughs> taktik işe yaradı, şu kestiğini de göster de. <laughs>
Şunu değil mi? Sardalya. Sardalya kesiyorum. Yemli takım. Kolyoz tak şey, sarı turna takımını biliyorsunuz arkadaşlar. Sarı turna takımının aynısı. Yani çok bir şey yapmıyorsun. Yemli takım can kurtarır. Her zaman söylerim.
Evet öyleymiş.
Yemli.
İşte diyorum ya, bazen denemek lazım. Mesela şimdi çapari attık, çaparıyla bir tane aldık.
<laughs> Evet.
E sen yemliyle işte on tane aldın.
Evet.
Normalde benim sistem çalışırdı ama bu sefer yemedi. <laughs> Bazen yemiyor. E yediğinde de çapari yiyor. Bazen de yeme bakmıyor. Ama yemli genelde şey ya. Yemliyi her şartta yer ya.
Can kurtarır diyorum.
Aynen.
Yemli ya. Yemli, yemli can kurtarır arkadaşlar.
Bak mesela Ünsal abiyi ziyaret ettik. Bir şey daha öğrenmiş olduk.
<laughs>
Şimdi ben bu öğrendiklerimi haftaya çekeceğim videoda size güzelce pazarlarım. <laughs> Yapacak bir şey yok abi. Öğrene öğrene devam.
Evet. Güzel güzel. Bayağı balığımız var. Bunlar bize yeter.
Abi şimdiki plan ne mesela? Bence güneşin ucunu görmeden canlılar suda olursa
Hadi o zaman.
nasibimiz var bence.
Gidelim.
Bence de gidelim abi.
Gidelim. Gidelim.
Olduğu kadar diye.
Aynen. Gidelim. Merada görüşürüz arkadaşlar.
Yarattığı hissiyat ufak. Ne geldi?
Ne?
Fakir giridesi.
Fakir girdası mı?
He. Biliyor musun fakir giridesini?
Al.
Bu ne ya? Boyuta bak arkadaş, büyüklüğüne bak şunun. Thanos'un büyüklüğü.
Her yere hanus basmış.
Oo, iki tane birden.
Allah!
Thanos'lara bak. İki tane birden. Bir tane de yetmiyor.
Wouldn't lie to you, doesn't matter what I do. She's got a hold on me. She knows how to drive a truck, but she lets me pick her up when we're going dancing. My heart stops beating when my headlights shining on her. She's my country girl. I couldn't tell you what she's doing with me. She's so damn out of my league. She's a little bit crazy on the weekends, dancing in her red dress, and I love the way she looks in my eyes. And I'm feeling like midnight's getting closer, and I just wanna hold her in my arms till the sun comes up. She's a little bit country. Yeah, she's my country girl. She's a little bit country. Yeah, she's my country girl. She can let her hair down, but got her feet on the ground. I can't get enough of her. She can drive me so wild, just with that sweet smile, and there's nobody else for me. My heart starts racing every time I'm looking at her. She's my country girl. I couldn't tell you what she's doing to me. She's so damn out of my league. She's a little bit crazy on the weekends, dancing in her red dress, and I love the way she looks In my eyes, and I'm feeling like midnight's getting closer, and I just wanna hold her in my arms till the sun comes up. She's a little bit country. Yeah, she's my country girl. She's a little bit country. Yeah, she's my country girl. Guitar. Yeah. All right. Mm. Wouldn't lie to you. Doesn't matter what I do. She's got a hold on me. Ha. She's a little bit crazy on the weekends, dancing in her red dress, and I love the way she looks in my eyes. And I'm feeling like midnight's getting closer, and I just wanna hold her in my arms till the sun comes up. She's a little bit country. Yeah, she's my country girl. She's a little bit country. Yeah, she's my country girl.
Olur.
Kola var, Fanta var.
Fanta olursa sevinirim.
Ben geçen herhalde kola içmedim. Ben de aklımda bir şey kaldı.
Bu benim karışımım.
Baharat karışımı.
Baharat karışımı. Ben kekiği çok seviyorum. Ama Çanakkale Kaz Dağları'nın kekiğini çok seviyorum. Hani aktar satarken bana oranın gibi sattı ama <laughs> inşallah oranındır.
Çok inanmadım ama oranın
<laughs>
Ne yapıyor?
Tuzumuz burada. Kekiğimiz burada. Mustafa abi buyur. Bir şeyler yiyelim. Teşekkürler. Evet. Sağ ol.
Sağ ol abi. Sade de bana abi istersen.
<laughs> Olur olur. Arkadaşlar ben diyetteyim aslında. <laughs> Ekmek almayı unutmuşum.
Aa.
Aslında ekmek yemiyorum. Unutmuşumdan ziyade. Ama senin için alabilirdim. Sonra da sen poğaça falan dedin ya. O yüzden bir yerde de durma gereği hissetmedim. Ben de normalde yememem lazım.
Bir tane ye ya, ne olacak?
Bir tane yiyelim. <laughs> Tadalım en azından.
Diyete evde devam edelim.
Vallahi sorma, çok kilo aldım ben bu ara.
Vallahi.
Vermek için uğraşıyorum. Normalde ben bu kadar kilolu değildim. Ama dört, son dört beş senedir hiç dikkat etmiyorum.
Bizim Celal e, şeker hastalığına yakalandı. Ben de korkuyorum. Yakalanmayayım diye bakalım. Uğraşıyoruz.
Dikkat et abi.
Evet.
Es geçiyor. Biz de beş sene sonra dikkat etmeliyiz.
Bak bakalım tadına, beğenecek misin? Tuzu yerinde mi bilmiyorum.
Abi sen, ben bunu yaparken kokusunu aldım orada.
<laughs>
Daha ne olacak abi? Yumurtadan çıkmış mı? Eline sağlık.
Konu sucuklu yumurtanın dışında.
Sen canlı mı indirdin?
Hmm. Güzel. Baharat kısmı biraz acılı olabilir, dikkat et.
Çok iyi abi.
Kaçırdık. Mustafa balık kaçırdığını söylüyor. Bilmiyor ki burada neler kaçırıyor aslında. <laughs> İşin keyif kısmındayız biz.
Aynen.
Oltalarımız aşağıda varsa vurursa alırız. Arkadaşlar hakkınızı helal edin.
Bu balık oradan kaçtıysa buraya doğru geliyor.
Geliyoruz. <laughs> Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Bizim karnımız aç, bir şeyler yiyelim. İnşallah güzel de bir balık avlarız.
İnşallah. İşte şey oluyor ya.
Onu da
Lafını böldüm.
estağfurullah.
Avlayınca bu sahneyle beraber ne güzel güzel bir video, güzel bir ortam, video oluyor.
Evet.
Vurmayınca hadi bakalım lütfen. Neyse inşallah vurur.
İnşallah, inşallah güzel bir balık, balık alırız. Nasip.
Hadi bize afiyet olsun.
Hadi bize afiyet olsun abi.
Aldım.
Aldı mı?
Aldım. Abi benimkinden. Abi güzel kırmızı.
<laughs> Geliyor, geliyor.
İnşallah güzel. Yani çok aşırı büyük değil ama güzel bir kırmızı. Oo büyük. Bir şey diyeceğim. İyi balık.
Duydu seni.
Abi bir şey diyeyim mi sana?
<laughs>
Bak ben abartma. iki kilosu var.
İki kilo.
Ne diyorsun sen?
Sen tabii elindeki makinenin iyiliğinden anlamadın, hissetmedin onu.
Aynen. Güzel güzel. Kilosu ooo.
Oo, <laughs> kafalara bak.
İşte bu be.
Güzel kafalar vuruyor.
Vallahi güzel geliyor. Of.
Ay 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 ay. Balık aldı, balık aldı, balık aldı.
Antenli gibi.
<laughs> Güzel güzel, severim. Güzel, iyidir.
Şu balığın da şu muhabbet esnasında gelmesi yok mu?
<laughs>
Neyse gelsin de nerede geldiğinin çok önemi yok.
Keyfimize bir de balık katıldı.
Tabii ya, güzel güzel şöyle. Yoo, iyice basmaya başladı. Ne oldu?
Sakin.
Allah Allah. Allah Allah. Özlemişim ben de kırmızıyı ya.
<laughs>
Bayağıdır ben de altı yedi aydır kırmızı hiç yok. Çıkamadım ki abi.
Ciddi misin?
Çıkamadım, deneyemedim.
Evet.
E bizim öbür tarafta zaten bu işin merasını bilmiyoruz. Oo, çok güzel kafalar geliyor.
Ayna verdi. Ayna verdi, ayna verdi, ayna verdi. Oo, iyi, iyi, iyi. O Tongabaş.
Hoppa.
Tongabaş. Renklerin güzelliğine bak. Ben bayılıyorum bu renklere.
Mis gibi değil mi? Çok güzel balıksın sen ya.
<laughs>
Abi sistem nasıl arkadaşlar? Şu görmüş olduğunuz minicik etle filoto sistemi. Mis gibi balığımızı aldık. Zaten bunun takım videosu var. Bende de var. Ünsal abinin kanalında da var. Güzel oldu be. Bu arada şey
Haydi rastgele.
All the right words pours from your mouth, holding me tight, saying I'm all yours, but I'm feeling my gut. It doesn't feel right. I see in your eyes. Tell me no lie, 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 lie.
Şimdi kırmızıya gideceğiz.
kırmızıya mı?
Ha.
Ne taraf buraya?
Ha, burada burada. Şeyse yem verebilirim. Şunun şeyin zevkine bak ya. Şunun zevkine bak ya.
Yapar abi.
Ha?
Yapar, adam seviyor.
Şuna bak.
<laughs>
Kahveler böyle şeyler. Ondan sonra kareler.
Benim kanalımın adı Balık ve Keyif, biliyorsun değil mi?
Tabii canım.
<laughs>
Böyle yapmak lazım.
Keyif.
Görüşürüz abi.
Baby, I'm in a hundred percent. We've been a year, but you struggle to keep pace. Done everything right. My heart is a mess. Now you need to talk. Tell me no lie, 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 lie. Tell me no lies, tell me no lie, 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 lie. Tell me no lies, tell me no lie, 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 lie. Tell me no lies, tell me no lie, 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 lie. Let's talk about your ex. Let's talk about your ex. Tell me, are you really over her? Or am I gonna be the very next? I can feel your heart race to her name.
Oo, yakarım bir sigara.
Buradan da bunu limanın içine düşürüyormuşum.
<laughs> Evde takım bozulunca <laughs> hanımı dolandırıyorum.
Bana, bana da öyle yapıyor.
<laughs>
Bizim diyor bir bıçak vardı diyor. Allah Allah diyorum. Neredeydi bıçak? Anladım ben diyor. <laughs> Abi şeye, tuzlu suya buradaki neme, bu okside şey dayanmıyor ki, malzeme dayanmıyor ya.
Dayanmıyor. Çelik yapıyoruz, olmuyor. Krom olsa dayanmayacak, ben onu biliyorum.
Vallahi olmuyor. Aynen öyle.
Hani diyorlar ya arkadaşlar, kromun en büyük özelliği nedir? Paslanması.
<laughs>
<laughs>
Oh. Şimdi oldu bu iş. Bu saatten sonra balık vurmasa da o benim için uygun yani. <laughs>
Tamamen keyif oldu. Arkadaşlar selamlar. Keyifli dostlar. Gördünüz. Size keyifli bir video çekmeye çalıştık. Misafirimiz bugün Atilla, sağ olsun arkadaşım.
Dur ben geleyim o tarafa.
<laughs> Atilla gel dostum. Atilla ile birlikte size güzel, eğlenceli, keyifli bir video çekelim istedik.
Evet.
Umarım keyifli olmuştur. Çok fazla balığımız yok. Bir tane tonga başımız var. Balıklar yürümüş arkadaşlar. Konyaaltı'nda, Setur'un açığında çok güzel balıklar yakalıyorduk. Ee, en son Uğur'la da çıkıp yakalamıştık, gördünüz. Maalesef balıklar yürümüş. Burada kimse kalmamış. Muhtemelen Göynük tarafına gittiler. Bir sonraki sefere Göynük tarafına doğru kaçacağım diye düşünüyorum.
Olabilir. Ama şey de olabilir abi. Akıntı, çok fazla akıntı var.
Evet.
Rüzgar başka yerden esiyor. Dip akıntısı başka yere gidiyor. Yani denizin bir keyifsizliği var. Bizim keyfimiz yerindeydi de denizin kendiyle bir problemi var.
<laughs>
Ona bizlik bir şey yok yani yapabilecek. Daha ne yapabiliriz?
Evet. Ben senin, senin de yine güzel keyif aldım. Mutlu oldum. Teşekkür ederim geldiğin için.
Sağ ol abi. Biz daha bol bol çıkacağız inşallah bu sene.
Hoş sohbet, muhabbet yaptık. Gördünüz arkadaşlar, izlediniz, beğendiniz diye düşünüyorum şu ana kadar. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim.
İnşallah beğenmişsinizdir. Aşağıda yazan balığa baksana.
<laughs> Evet, yemlikler yazıyor. Arkadaşlar, lütfen takip etmeyi, abone olmayı unutmayalım. Nokta dahi olsa yorum yaparsanız sevinirim. Beni mutlu ederseniz. Balıkla ve keyifle kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
I got a feeling it's a good day. We're driving downtown, foot pushed on the pedal. Move to songs we play together. Feel like we're on holiday. I got a feeling it's a good day.